Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Tavara'dayız. Burada bir kaçak ihbar üzerine geldik. Prefabrik bir ev. Bu prefabrik evler çok zor oluyor. Termalle en ufak bir boru güzergahı belirlenemiyor. Çünkü aralarında izolasyonlar var. Şimdi biz kaçağımızı dinlemeyle zor da olsa tam şu lavabonun altında tespit ettik. Şimdi burayı açıp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah buradadır. Evet değerli dostlar, kaçağımızın yeri tam şu köşeden tam buradan sızıyor. Bakın. Basmıyor. Evet, tam burası. Müşterimize geçmiş olsun.